Hayat bazen gerçekten karmaşık geliyor, değil mi? Bir yandan iş, bir yandan insanlar, bir yandan da kendinle uğraşıyorsun. Ama belki de en büyük savaşı farkında olmadan kendinle veriyorsun. Bugün sana insanların farkında bile olmadan yaptığı 5 büyük hayat hatasından bahsedeceğim. Çünkü bu hatalar zamanla hem hayallerimizi hem de huzurumuzu yavaş yavaş elimizden alıyor. Hazırsan başlıyorum. Birinci, başkalarının ne diyeceğini fazla düşünmek. Hepimiz bir şey yaparken içimizden şu geçiyor: Ya ayıplanırsam, ya yanlış anlaşılırsa? O kadar çok başkasının ne düşüneceğini kafaya takıyoruz ki kendimiz olmaya korkar hale geliyoruz. Halbuki başkaları bizim hayatımızı yaşamıyor. Onların ne düşündüğü senin ne hissettiğinden daha önemli olmamalı. Hayat kısa, başkalarının filtresinden geçerek yaşanmaz. İkinci, kendini sürekli ertelemek, bugünlük boş ver, yarın başlarım. Bu cümleler ne kadar tanıdık, değil mi? Ama her yarın dediğinde kendinden biraz daha uzaklaşıyorsun. Hayal ettiğin sen hep erteleniyor. Şunu unutma. Kimse gelip seni kurtarmayacak. O adımı sen atmazsan kimse senin yerine atamaz. Başlamak için mükemmel zamanı bekleme. Çünkü o zaman aslında hiç gelmeyecek. Üçüncü, hatalardan kaçmak. Bir hata yaptığında saklanmak, kendini suçlamak çok kolay. Ama aslında hata dediğin şey bir yol tabelası gibi. Sana bak burada olmadı, başka yoldan dene diyor. Hatalardan utanma. Onları sahiplen, analiz et, öğren. İnsan düşe kalka öğreniyor. Yeter ki düşsen de ayağa kalkmayı bil. Dördüncü, herkesi memnun etmeye çalışmak. Ne yaparsan yap, herkesi mutlu edemezsin. İster dünyanın en iyi işini yap, ister en doğru kararı al. Yine de eleştiren, konuşan olacak. Ama kendini yormanın bir anlamı yok. Sen iyiysen zaten sana iyi gelen insanlar seni bulur. Kendini memnun et önce. Gerisi gelir. Beşinci, bir gün yaparım demek. Bir gün dünyayı gezeceğim. Bir gün kendi işimi kuracağım. Bir gün o hobime geri döneceğim. O bir gün hiç gelmeyebilir. Çünkü zamanın bizimle yaptığı bir pazarlık yok. Yapmak istiyorsan başlamak için en iyi zaman şu an. Belki ilk adım küçük olacak ama en azından ilerlemiş olacaksın. Unutma, bekleyenler değil, başlayanlar değişir. Şimdi sana klişe sorular sormayacağım. Gerçek bir soru soruyorum. En son ne zaman sadece kendin için bir karar verdin? Kimseden onay beklemeden ne yapmak isterdin? Hala içinde sakladığın o hayal ne? Cevabını yorumlara yaz. Çünkü bu sorular bazen en büyük adımı attırır. Ve eğer bu video sende bir şey kıpırdattıysa, Global YouTube kanalına abone ol. Çünkü burada sadece video izlemiyoruz. Beraber düşünüyoruz, değişiyoruz. Abone ol, bir sonraki videoda yine buluşalım.